Herkese merhaba arkadaşlar. Maximus kanalına hoş geldiniz. Hunger Games 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet, hemen kilitli Hunger Games'e geçelim. Bir tane daha video çekmiştim ama şifremi yanlışlıkla vermiştim. Şifremi keşke orada böyle göstermeseydim. Şifre yanlışlıkla çıktı orada, vallahi çıktı. Evet, şuna girelim. Hemen 2 kişi olunca 3 kişi olur, 3 kişi olunca 4 kişi olur. Çünkü birinci kişi de göstermiyor niyeyse. 48. kişi de kanalım var. Videodayım, videodayım diyeyim de var ya, ben hemen videodayım. Evet, videodayım da dedik. Gene bir daha diyeyim. Videodayım. Turlan Cemil abi git ya, vermiyorum kardeşim, sana ne? Sana ne, sana ne? Vermiyorum, sana ne, sana ne? Survival Games 4'e veriyorum. Evet, bir 38 ya abi, orada şimdi olay karışmıştır var ya. Diğer yer yer diğer yer diyemedim. Diğer yerlerde olay karışmıştır, evet. Şöyle ben kaç 17, evet bak demedim, diğer yerlerde olay karışmıştır demedim mi? <laughs> Evet, şöyle videodayım diyelim bir daha. Videodayım. Videodayım. Oley videolar. Oley videolar. Videolar, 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 videolar. Kaç 19 kişi mi öldürdüm? Ayıp lan. Bana ayıp. Ki siz Hunger Games'te 80 kişi öldüren kişi burada 19 kişi öldürüyor. Evet, ben de bir de 5 CG aldım. Satın almıştım. Ama yanlışlıkla gittim Skyblock'ta spawner aldım. Zombi spawner aldım. Oğlum günde bir defa doğuyor lan. Bu ne lan? Zaten Skyblock'u artık bıraktım. Yanlışlıkla 5 son önce işte 5 şey almıştım. Yanlışlıkla gittim. Bu ne dedim, bastım. Tüm işlemleriniz yapılmıştır dedi. Ödüm patladı. Ödüm bak. Normalde var ya, ben gidecektim buna verecektim. Gidecektim 5 CG'ye 5000 coin alacaktım ama olmadı işte. Sıkıntı olsaydı. Timalak mı? Bu kim? Tamam gel Timalak. Oğlum gel ya Timalak. Birisiyle team olmak istiyorum. Timalak mı? Bu kız. Vay vay vay. Kız olduğunu göster. Gel Timalak gel. Ama bu VIP siktir it. <laughs> Ben de VIP alacaktım lan. Hatta VIP artı VIP alacaktım. Evet, mesajlar. Mesajlar mı? Ay evet. Buradaki premiumlara da bakabilirsiniz. Hiçbirisi çalışmıyor. <laughs> Haha. Evet. Dördü de çalışmıyor. O 20 30 tane mi ne? Premium var. Hepsini deneyeceğim şimdi. Tamam, hangileri çalışacak? Çok merak ediyorum. Oğlum bir 30-40 tane var. Lan oğlum içinden bir tanesi de mi çalışıyor? Abi bir tanesi çalışıyor. Diğer hiçbir sunucuya girmiyor. Hepsinde banlanmış lan. Bu nedir ya? Ha, FreeGG'nin bir de hilesi var ya, ben onu yapıyorum.
Çok kolay ya. Ama hilesi bilmem var. Vardır da. İstiyorsanız videosunu çekerim. Ama 100 abone olunca videosunu çekerim. 100 abone. Ta 100 aboneyi de nereden alacaksam. Daha 30'lardayız biz. 36 mı 37 olmuştur şimdi. 37'dir şimdi yeni abone. 37 abonem var. Ben 100 olmasını diliyorum. Ya bir git 70 olsun düşüreyim, yok. 100 iyi aslında he, 100. Freciciğin hilesi çünkü en fazla bir tane basıyorsun, bir tane bakıyorsun 30-40 tane premium çıkıyor, yarısına da giriyor yani. Bak işte. Güzel güzel. Kötü. Yani kitsiz Hunger Games'te olsaydım o kötü olamazdı. Kitsiz Hunger Games'te kılıç buluyorsun lan. Kılıç bulunca kılıç bulmak için can veriyorsun. Kılıç bulmak için can veriyorsun. Bir kere 50 adam kesmiştim. Biraz daha keşke video çekseydim var ya. Ama görmeliydiniz adamın canı tam. Adam orada, adam yeni başladı. Şimdi başlar başlamaz adamın eline de kılıç geldi. Çünkü bir kit almış. 1000 coin'le. Ya ben bir vuruyorum bir vuruyorum var ya, çok sinirlendim. Çünkü puanım 18'di. Pardon 31'di. Bir çıkmıyordu var ya, bir sinirlendim, bir vurdum bir öldürdüm, böyle bastım bastım. Makro falan da yok. Minecraft'ta makro nasıl yapılır onu da çekmiştim, böyle bir tane vuruyan 50 kere vuruyordu maşallah. Bu arada oyun başlamış. Konuşunca. Güzel. Evet, burada nerede sandık var şimdi diyeceğim. Bize taroya getiriyorsun da kardeşim. Abi ay işte tim almışlar bunlar ya, bir git ya, tim olur oğlum. Hadi gelin, yakalıyorsan sıkıyorsa yakala beni. Yakala sana yakala yakala, ben de şuraya. Oha! Retro. Ama buradan uzaklaşacağım. Sonra kaç da kaç. Bunlar ok atıyor, bunlar ok atıyor, bunlar bizi siker. Beni siker. Yanımda kim var? Benim yanımda kimse yok. Ben oynamak isteyen de. Söylesin, Skype'ını söylesin, ben de oynarım işte. Oğlum atarsın, adam beni almaya çalışacak. Aklım var başım var. Sen mi beni almaya çalışacaksın? Sen mi beni almaya çalışacaksın? Siktir, bunlar bize ok atar. Bunlar kaçar, bunlar bizi kaçak ya mık ya. Aha this my shit. Aha this my, aha this my shit. Şöyle çıkıyor bak. Aha this my bir şey diyor orada. Küfür herhalde o this my shit. <laughs> Ben de bilmiyorum. Evet hemen. Videodayım, videodayım. Kanalın linkini atsam mı lan? Atayım lan. Atayım abi. Kanalın linkini atayım bakın YouTube. YouTube. YouTube bizim sınıfta birisi abi. YouTube. Diyor böyle YouTube. YouTube. Kanal linkini atayım. Evet, videoda bugüne hazır olur. Bugün gönderebilirim. Evet.
Dur. Cetra. Videodayım. Video yarın gelecek. Kanal linki. Kanal linki şöyle yapalım, iki nokta üst üste böyle atalım. Evet, videodayım. Yarın gelecek kanal linki 47 48. Ha, şimdi göndermem gerekirdi. Tam kişi olsun gönderek. Yanlış bir şey mi yaptım? Hayır. T'ye basacaksınız işte, buna basınca da açılacak. Evet diyeceksiniz. O benim kanal, benim kanal, benim kanal. İşte benim kanal çıkacak. Max Max. Yani eğer var ya buradan yemin ediyorum size bir tane premium bulsan hemen premium çekişi yaparım ha. Oyun başlamış. Hemen premium çekişi ya. Kit seçmedik, kanguru geldi. Yapmayın ya. Var ya böyle deli oluyorum ha. Kit ya hatırlatsınlar deyin. Kit seçmeyi unuttunuz falan bir şey deyin. Yani olmaz böyle ya. Vallahi olmaz. Bir söyleyin deyin, bir kit falan deyin, bir şey deyin. Deyin böyle kit seçmeyi unuttunuz falan. Bir şey deyin ya. Yapmayın ya, yapmayın. <laughs> Öyle kit seçmeyi unuttunuz falan. Hayaller gerçekler. Oğlum bir git, adam beni vurmaya çalışıyor. Sen mi bana yetişin? Trek. Diyorum ben ya. Küfür yok. Başladı. Adam direkt bana nişan almış, bana vuracak. Ben de onu döveceğim. Arkadan vuracağım. Çıksa. Aa, iki blokluk yerlerden çıkabiliyorum. Spider-Man, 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 Spider-Man. Dur. Şimdi Spider-Man diyeceğiz. Spider-Man, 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 Spider-Man. Durun dun dun dur. Durun dun dun durun dun dun. Durun dun dun durun dun dun. Spider-Man. Oğlum tam nereye geldi? Spider-Man, Spider-Man. Oha. Oy mükemmel. Uy mükemmel. Uy diyorlar yani. Şöyle uy uy. Spider-Man. Spider-Man Nick. Enes Batur muydu diyordu. Spider-Man bir şeyler diyordu ama. Evet. Dur gitsem. Oğlum ben her şeye benim göz of iki tane ha <laughs> ben de önceki elden kalmışım diyorum, of iki tane falan diyorum. Ben de vardı ki bu.
La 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 la. Eminim eve kimse girmiyor. Aa, ben bu tarladaki tüm sandıkların yeri, tüm sandığı bir tanesinin yerini biliyorum. Suyun kenarında. Çok kolay. Dur bir daha diyeyim. Bir daha diyeyim. Kanguruyum. Niye yanlışlıkla kanguru oldum ya? Şöyle bak, kangurunun da böyle iyi özellikleri var gerçekten. Bakın o. Şurada, şu bak, şurada sandık var. Nasıl gördüm ama mükemmel bakıyorum. Dual serisine de o Dual serisine de başlayacağım yakında. Ne zaman bilmiyorum ama başlayacağım bir gün. Evet, bunun Texture Packs'in linkini isteyen de söylesin deyin. Link ver lan desin. Lan değil de link ver abicim de abi diyeyim bana. <laughs> Şaka yapıyorum yani. Link ver diyeyim vereyim ya. Texture Packs'in linki işte. Ne kadar uzatıyorum. ASD. Bunu demenin amacı neydi senin? ASD. Da deme oğlum, ASD ne? Gerekli şeyler olmuş da. Gereksiz ya. Aha adam. Adam mıydı bunu adam diyorum. Ara bu son elim. Öldürsem öldüm artık. Ölmezsem ölmedim. Ölmedim. Kaç ölmedim. Ölmedin sen ölmedin. Kaç ölmedin. Ölemezsin. Yapamazsın. Bunlar so yazmaya çalışmışlar vallaha. Bunlar so manyağı. So'lar. Solda da solda da. Ay şişe. İçip kaçmışlar. İçiyorum. İçiyorum. Beni tutabilene. Dur lan tuttu ya. <laughs> Bakın şimdi bak nasıl trole getireceğim. La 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 la. Yok. 3 tane blok dükkanlarda niye çıkamıyorsun ya? Öf. Öf. Aha. This my shit. How the shit. Ne diyorum lan? Adam arkamda gördüm. Göremiyorum sanki. Ben görem. Aa, sıçtık. Sıçtık, sen ne yapıyorsun ya? <laughs> İç sıçtı. Tecavüz ediyor. Taciz uğradı. O bu, aha. Aha orada kalmış. Aha this my shit. This my shit. Ne diyorum lan ben? O çevireyim. Evet. Bir tane gösteriyorum. Hatta sizinle birlikte deneyeceğim. Ama bir tane ben. Bir tane gösteriyorum ben. Sizinle birlikte deneyeceğim. Olacaksa artık ilk alan ya. <laughs> Ne diyeyim artık? Gösterdim artık yani ilk alan. İnşallah olur. Da ilk biriniz premium'a sahip olur. Premium olmayan.
Benim de yok premium. Siz yapmayın. Ben de yaşadım o günleri. Benim de premium yoktu. Zaten yok. Yoktu zaten. Olmuyor da. Da bir tanesine tek girdi, ona da açılmıyor valla. Aha İsmail şey gördünüz, girmedi. Bu da olmuyor. Ya %50'si yalan vallahi. Bunun %50'si yalan. Çok kişi anladı bak. Hile nasıl yaptığını çok %25 %2'si mi ne anlamıştır. Aynen %2'si falan anlamıştır yani. Yani gördünüz orada yani bir ipucu vardı hani. Ama değil mesela anlamayanlar desin işte videosu bir kişi bile demesi yeterli değil. İşte videosunu falan çek falan filan. Bedava premium alın kullanın. Ama başlığını nasıl koyacağımı da söyleyeyim. <laughs> Nasıl koyarım? Free GG. Bedava premium. Öyle mi diyeyim? Free GG. Bedava premium. GG. GG deyin kendiniz. Bay bay bay. Tuzağa bak. Yo, bunlardan biri tuzak değil ki. Bunlardan biri kapıyı açıyor ama hangisi? Hangisi? Vay oğlum var ya. Sonuncu yapanlar çok uyanık ya. Evet, bugünkü videom da sona geldi. Son verdi. Son verdi böyle. Öyle neyse. Bugünkü videomda son verdi arkada. Bugünkü videomda son verdi. Ya işte bitti abone. <laughs> Niye böyle diyorum, bugünkü videomda son verdi. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Üçüncü videonun değil. Üçüncü video bu. Dördüncü videoda gelmesi için de abone olun. İşte abone ve like atın yani. Üçüncü video zaten gelecek. Çekeceğim biraz sonra. Evet, abone ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.